Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram takipçi hilesi çekiyorum. Hiç uzatmadan hadi videomuza geçelim. Videoya çok kısa bir ara veriyorum. Katıl butonumuz aktif. Buradan katıl alarak 250 takipçiyi 2,5 liraya, 500 takipçiyi 5 liraya, 1000 takipçiyi 10 liraya alabilirsiniz. Katıl alımını tamamladıktan sonra yoruma Instagram adresinizi yazmanız yeterlidir. Bu videoda da bir tane site kullanacağız. İlk olarak Instagram'a girdik. Kendimize bir tane kullanmayacağımız fake hesap açıyoruz. Ben bu hesabı kullanmıyorum. Fake hesap olarak, yan hesabım olarak tutuyorum. Bir de takipçileri göndereceğiniz hesabınızın olması lazım. Bunun haricinde. Şimdi buradan çıktım. Chrome'a girdik. Buraya takipçi kasası.com yazdım. Buraya takipçikasası.com yazdık. Girdik. Bizi zaten direkt siteye atıyor. Site burada takipçikasası.com. Buradaki ortadaki giriş yap tuşuna tıklıyoruz. Giriş yap dedik. Buraya şimdi fake hesabımızla giriş yapacağız. Bunun nicki neymiş? Empatist_Vatex. Ben bir buraya kullanıcı adımla şifremi yazayım. Hemen dönüyorum. Şimdi buraya giriş yap dedik. Giriş yapma işlemi bir dakikaya kadar uzayabilirmiş. Sadece kullanıcı adı ve şifre yazıp giriş yapın diyor. Biz buraya fake hesabımızla dediğim gibi giriş yapıyoruz. Şimdi biraz bekliyoruz. Siteye girdik. Şifreyi kaydetmiyorum. Şimdi burada sağ üstte gördüğünüz 3 çizgiye tıklıyoruz. Ondan sonra en üstteki araçlar yazan yere bastım. Araçlar bölümüne hoş geldiniz diyor. Her gün yeni araçların eklendiği bu bölümü sıkı takip edin diyor. Eşsiz araçlar çok yakında burada olacak. Şimdilik aşağıdakiler ile idare edebilirsiniz diyor. Burada beğeni gönderebiliyorsunuz. Bir dakika, bir kullan diyelim bakalım. Giriş yap dediğim. Buraya kullanıcı adı ve şifre yazacağız. Buraya da giriş yap dedim. Girişimimizi okumadı herhalde az önce. Tekrardan tıkladık. Tamam. Bakın gördüğünüz giriş yap dedim. Direkt buraya attı bizi. Sayfayı bir kere yeniledim. Burada 30 taneye kadar beğeni gönderebiliyoruz. Burada bu arada birçok yan hesap kullanarak tekrar bunlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi burada beğeni gönder diyor. 30 tane beğeni gönderebiliyorsunuz tek seferde. Burada 100 tane tek seferde takipçi gönderebiliyorsunuz. 5 tane tek seferde yorum gönderebiliyoruz. Tek seferde 100 tane gönderi kaydetmeyi yapabiliyoruz. Storylerimizi, durumlarımızı tek seferde 100 defa izletebiliyoruz. Bu arada video izlenmede sınırsız. Hani Instagram'a yüklediğiniz videolarınızı sınırsız izletebilirsiniz. Şimdi burada diyor ki beğeni gönderme aracı. Beğeni gönderme aracı ile dilediğiniz gönderiye kendi belirlediğiniz adette beğeniyi anlık olarak gönderebilirsiniz. Gönderilen beğenilerin tamamı gerçek kullanıcılarda diyor. Bu arada bunların hiçbiri bot değil.
Gerçek sizin bizim gibi kullanıcılar. Maksimum beğeni krediniz kadar beğeni gönderebilirsiniz diyor. Mesela burada 30 beğeni yazıyor. 30 tane gönderebiliyoruz. Beğeni gönderdiğiniz profil gizli olmamalıdır diyor. Asıl Instagram hesabımız herkese açık olacak gönderirken. Gizli profillerin gönderilerine ulaşılamadığından beğeni de gönderilememektedir diyor. Takipçi de aynı şekilde. Buradan beğeni gönderebiliyorsunuz demiştim. 30 tane beğeni gönderebiliyoruz. Ben buradan takipçi göndere tıkladım. Şu anda 100 kredimiz var. Yani 100 takipçi hakkımız var. Burada diyor ki takipçi gönderme aracı ile dilediğiniz kullanıcıya kendi belirlediğiniz adette takipçiyi anlık olarak gönderebilirsiniz. Burada kendiniz belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz 10, isterseniz 20, isterseniz 50, isterseniz 100 tane gönderin. Gönderilen takipçilerin tamamı gerçek takipçiler, kullanıcılardır. Aşağı indim az. Toplu işlemler var. Yorum, beğeni gönder, beğeni gönder. Yorumu, bu arada yorumlarınıza da beğeni gönderebiliyorsunuz burada, haberiniz olsun. Popüler bir sayfaya yorum yapıyorsunuzdur. Yorumunuzun çok beğeni almasını istiyorsanız buradan gönderebilirsiniz. Beğeni gönder var. Reels beğeni gönder. Takipçi gönderebiliyorsunuz. Yorum gönderebiliyorsunuz. Storylerinize görüntüleme, izlenme atabiliyorsunuz. Kaydetme gönderebiliyorsunuz. Video görüntüleme gönderebiliyorsunuz. Reels video görüntüleme gönderebiliyorsunuz. Otomatik beğeni paketleri var. Çıktık yukarı. Şimdi buraya takipçi göndereceğim. Asıl Instagram hesabımı yazdım. Şimdi bir Instagram'a gireyim o hesabımıza. Takipçi göndereceğimiz Instagram hesabımıza girdik. Bu kanalımızın resmi Instagram hesabı bu arada. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şu anda 10.800 küsür takipçim var. Buradan anlayacağız gelen takipçileri. Şimdi tekrar siteye girdim. Bakalım en son takipçi ne zaman gelmiş bana. Tıkladım. En son takipçi 12 saat önce gelmiş. Profile tekrar girdim. Şimdi Chrome'a girip kullanıcıyı buluyorum. Bu arada hesap herkese açık. Direkt buldu zaten. Şimdi buraya ben 15 yazıyorum. 15 takipçi bir anda göndersin bakalım. İki tane bakın burada profildeki bilgilerinizde yazıyor 15 takipçi kredisi. 10.800 takipçi varmış şu anda. İki tane de takip ettiğim varmış. Üyelik türüm burada sitede üyelik türüm normal üyelikmiş. İşlemi başlat dedim. Tek seferde 15 gönderiyorum şu an. 120 saniye içerisinde 15 tane takipçi geliyor. Şimdi bekleyelim sitede. Siteden ayrılmamamız gerekiyor. Sitede 115 şu gönderilen tarafı 15 olduğunda siteden ayrılabiliyoruz. Şu anda 1 oldu.
Evet, şu anda kalan süre 0, gönderilen takipçi 15 diyor. Şimdi buradan çıktım, Instagram'a girdim. Evet, biraz bekledik. Bu arada o 120 saniye içerisinde takipçilerimiz dolmuyormuş. O 120 saniyenin sonunda bir kısmı gelmeye devam ediyor. Bakın şu an bakalım, mesela 17 dakika önce gelmiş, 12 dakika önce gelmiş, 11 dakika önce gelmiş, 7 dakika önce gelmiş, 5 dakika ve 2 dakika önce takipçiler gelmiş. Hala bunlar devam edecek. Belirli belirli aralıklarla bu takipçilerin gelmesi devam edecekmiş. Bu arada o 120 saniyenin içerisinde takipçileriniz gelip tamamlanmıyor. Bunun da bilgisini verelim. Videomuzu da kanıtlamış olduk. Bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.